<laughs> Allah sağlık versin de koşalım peşlerine inşallah. Kolay gelsin. Denge oyunu. Yap bakayım. Boz bakalım, yap bakalım. Ben yapamam. Hadi boz, hangisini yapacağız? Onu yapalım. Onu mu yap? Ona göre şekil de yapıyoruz. Aferin size. Devam ediyor muyuz? Belki de Türkiye'de örnek olacak bir faaliyeti başlatmıştık biz. Yıl boyu etkinliğe devam eden Satranç Eğitim Merkezi ile. Tabii bugün gelinen noktada Gaziantep'te kulüplerin kurulması ve Türkiye Şampiyonası'na gidilmesi, bunun yanı sıra milli sporcularımızın da olması büyük bir başarı Gaziantep adına. Biz her zaman bunu söyledik. Eğitim hayatını devam ettiren yavrularımızın en alt kademeden, anaokulundan başlayarak ileri yaş gruplarında satrancı sevmesini ve satrancı ilerletmesini istiyorduk. Bu konuda hakikaten Şehitkamil Belediyesi belirli bir noktaya geldi. Tabii bununla yetinmedik. Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte akıl ve zeka oyunları ile ilgili çalışmaları başlattık. Şu anda satranç merkezinde 310'a yakın çocuğumuz akıl ve zeka oyunları ile ilgili de eğitimler alıyorlar. Çünkü bunun Milli Eğitim müfredatı içerisinde yıl boyu etkinlik olarak da devam ediliyor. Biz Milli Eğitim'de yapmış olduğumuz çalışma neticesinde ana sınıfından başlamak üzere tüm ilkokul, ortaokullara, liselere akıl ve zeka oyunları dağıtımını gerçekleştirdik. İnşallah buradan yetişen çocuklarımız Gaziantep'i, daha sonra da ülkemizi temsil edecekler. Bu çok önemliydi. Çocukların akademik başarılarının yanında bu tür sportif etkinlikleri de çok önemli. Hele hele akıl ve zeka oyunları ile ilgili strateji belirleme, denge unsurlarını da, mimari anlayışlarını da kazanabilecek şekildeki uygulamalar var. Bu konuda destek veren ben Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Velilerimiz de dışarıda bir yandan çocuklarını beklerken onlar da satranç oynuyorlar. Onlar da güzel vakit geçiriyorlar. Bu yazı da böyle dolu dolu geçirmek istiyoruz. İnşallah bu çocuklarımız yarın akademik başarının yanlarında sportif başarılarıyla da ülkemizi temsil ederler. Bakalım. At bakalım.